Merhaba, ben Hacer Doğaner Keklik. Ee, uzun zamandır eğitmenlik yapıyorum ve eğitmenlik yapmaya aslında çok farklı bir sektördeyken e, karar da vermedim. Yani aldığım e, kişisel gelişim eğitimleri sonucunda eğitmen olduğumu fark ettim. E, olmak istediğimi fark ettim aslında. Çünkü e, öğrendiğim bilgileri toplum içerisinde çok fazla bilen yoktu. Benim çevremde bilen yoktu ve e, süreç bilinenden daha farklı işliyordu aslında. Anlayarak hızlı okuma ve hafıza teknikleri üzerine şu an yoğun olarak online eğitimler yapıyoruz. Ee, ve her yaştan e, kitlesi var bu eğitimlerin. E, anlayarak hızlı okumada yaptığımız şey ne? Ee, burada da bir önyargı var aslında. Hızlı okursak anlamayız. Yavaş ve tane tane okunduğunda daha iyi anlaşılır. Ee, yanlış algısı var. Bunu düzeltiyoruz ve bir farkındalık oluşturuyoruz okumayla ilgili. Zaten anlayarak hızlı okumayı öğrenmiş olan herkesin, öğrenen herkesin e, okurken sıkılması, uykusunun gelmesi, okumaya karşı isteksiz olması, bunlar ortadan otomatik olarak kalkmış oluyor. Hedefimiz de zaten bu, daha çok okuyan, okumaya istekli bireyler olması ülkemizde. En azından e, kendi adıma söyleyeyim, ülkemde daha fazla okuma oranının çok yüksek olmasını istiyorum. Öğrenciler için de kesinlikle olmazsa olmazlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü birilerinin onlara dayattığı hayaller ya da hedefler değil de kendi vizyonları ile, kendi kararlarıyla aldıkları kararı hayata geçirme noktasında da kitaplar e, müthiş derecede yardımcı olacaktır onlara diye düşünüyorum. Hafıza tekniklerinde ise yaptığımız şeyler e, aslında zihnimizi daha programlı ve sistemli kullanmayı öğrenmek. Doğal öğrenme süreci ile birlikte kolay öğrenmeyi de sağlamak. E, enstitü aracılığıyla bahsetmiş olduğum eğitimleri çok geniş kitlelere ulaştırdık. Belki yüz binin üzerindedir e, ulaştığımız kişi şu ana kadar. E, ve bir farkındalık oluşturduk İstanbul İşletme Enstitüsü aracılığıyla. E, daha geniş kitlelere de ulaşmayı hedefliyoruz.